Hepinize salam dostlar. Bugün sizlere papukaylarımı göstereceğim. Evde sakladığım hayvanlarımı. Bu çikodu. Bunun ikisini neyi vakti almışam. O karala. Bu balis mühabbet kuşudur. O da sultan babanın karala. Kafesine girmek istiyor. Bu bir ay bir ay 6-7 günlüydü. Ya sen bir ay 7 gün. Bu ise kırmızı göz. Lutino bir dakika Bakın kırmızı yüz. Erkek 3 aylıktır burada. Burada da şeyler var yine. Bu da bildiğim isim Valnis. Videonu dayandırmıştım. Şimdi ise ıı, balıklarımı göstereceğim. Bakın. Dekat. Siz görsen Bakın iki tane e, diyeceğim Kur'an iki Kur'an var dostlar e, bir tane kızıl balık da onu bilmiyorum otu ot, ot e, bilmiyorum faydalı dek elbizler var balalamıştı verdim 300 neçe 60 tane bala verip ana de. ana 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 buradadır bu diye ha anadır bu Nasıl da buralarda da üç tane kutu var. Biri gördüğümüz gibi. Biri bu. Bunlar Kur'an ile. Bakın bu kızıl bak. Değil bilmiyorum. İki, üçü de burada bakın. Kutu. Değil Zoom. Böyle bakın. Kutular. Yerde taş bezetmiş hem. Ee, bu ə 1 metr almışdım balaca 30 santim falan idi. İndi isə 3 3 metri keçmişdə aparıb verdim. Bun da halə tapıqım da burada yatır. Xəstə falan deyil. Çünki bu qəfəsindən çıxarmışam 1 saat deyək vaxt ayırmışam bəlkə eldim. Şey, Baxın, bir də deyim. Bu quranlər bu qızıldır nədir? Sonra burada kopi burada kopi Bakın buradan da göstereyim Dostlar videomuz bu kadar iyiydi Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın Bye bye.